Ana yürüyüş caddesine geldik. Şu an karşıda böyle tarihi yerler var. Oraya doğru gidiyoruz. Şunlara bayıldım. Işıldakları benim için çok ilginç. Teşekkürler. Türkiye'de bir abajur planım var da onlara yatırım yapıyorum. Biraz sanat sepet işlerine yöneleceğim galiba döndüğümde.
<laughs> Bir de söylentiye göre Orta Çağ'da insanlar zenginliklerini diktikleri kulenin uzunluğuyla ölçüyormuş. Şu karşıdaki kule onlardan biri.
Evet. Gördün değil mi o kuleyi? Değil
Rezalet.
Alana geldik. Ee, kalabalıkmış buralar. Sakin gözüküyordu ama pazar günü olmasına rağmen güzel kalabalık turistik alanlar diye düşünüyoruz. Şurada güzel bir kilise vardı. Kilisemsi. En azından şimdi öyle anladım. Oraya sonra gideceğiz. <laughs> Şurada güzel yine yapılar, kubbeler görüyorsunuz.
Şurada da Neptün Çeşmesi var. Evet. Rivayete göre yapıldığı zaman erkeğin e, üreme organını erekte şekilde yapmışlar ama uygun olmadığını düşünerek so törpülemişler. Ama e, şöyle belli bir açıdan çekince hala o erekte olma mevzusunu koruyacak gibi bir çakallık yapmış heykeltıraş. Ama o el yani. Dal, dalga değil el.
Bakalım.
<laughs>
Bülbülü ötüyor mu?
Burası da meşhur bitmeyen kilise, adını unuttum. Ama e, Vatikan'ın kıskanmasından dolayı asıl proje bitmiyor burada. Normalde burası bayağı geniş, birkaç kolu olan bir kilise olarak planlanıyor. İçeride de söylentilere göre e, Muhammed'in cinler tarafından öldürüldüğünü gösteren bir fresk var.
Muhammed mi öldürüldü?
Evet. Ve <laughs> söylentilere göre de bu nedenden dolayı ekstremist İslamcılar bu kiliseyi yakmaya çalışmış falan.
Muhammed ölmedi. Kalbimizde. Sağ ol.
Bakacağız. Kilisenin yarım kaldığı çalışmalar bunlar.
Kopuk, kopuk bir kilise.
O Vatikan da tam göt ha yani.
Yazık.
İşte güç sahibi olan hemen hemen herkesin böyle götlükler yapıyor olması da.
Şu meridyeni Söylesene. Sen biliyorsun.
Söylemem. <laughs> Beleş bilgi bu kadar. Bundan sonrası paralı.
Şurası ilk neydi? Meridyenin e, ilk meridyen, en uzun meridyen çizgisinin başlangıcı şurada. Öyle geliyor. Burada burçları simgeleyen görseller var. Birkaç tanesini fotoğrafladım. on iki burcunun on iki burcunun on ikisi de var.
Sen yaptın değil mi?
Neyi yaptım?
Diğer kameraman arkadaşımız gereken fotoğrafları çekmiş.
Evet. Birkaç tane fotoğrafı aldım. Terazi ve akrebi aldım. Terazi, kutsal, adalet. Çok seviyorum burcumu. Çektim yani, şöyle düz bir çizgi var. Oradan başlamış. Çok da pek bir numarası yok aslında.
Güzel. Burası da Bologna'nın e, Yıldızlar Caddesi mi diyelim artık. Hollywood'un Sunset Boulevard e, ekolü.
İsmimi arıyorum.
<laughs> Benim şu ileride olacaktı.
Hiçbirini tanımıyorum.
Ben tanıyorum. Cedar Walton. Benim üçüncü göbek amcaoğlum. Falanlar filanlar.
Şak, çakma pizza. Pizza kulesi.
Yani gördüğümüz gibi yapı yapılıyor ama dik yapamıyorlar belli ki. Ya da dik durmuyor.
Bunlar ikiz kule. Bunlar ikiz kule olarak yapılmış. Bir tanesi yamuk yapılmış. altmışıncı metrede de kesmişler yapımını. Diğeri bayağı çıkmış ama diğerini kesmişler.
Yok yani bunu gü- güvenlik güvenlik <laughs> nedeniyle biraz tıraşlamışlar on iki metre kadar.
Sen öyle anlattın Melo.
Çünkü yamuk yani. Damla tabii ki yarım yamalak dinlediği için yarım anlattı.
Şöyle çekelim.
<laughs>
Anlatmıyor. Ağzının içinde konuşuyor. Sonra yarım yamalak diyor. Şöyle çekelim.
Tamam yeter.
Merhabalar. Bologna'nın iki tane kanalı var ama birbirine bağlanan ya da uzun kanallar değil, sonlanıyor. Çok kısa. Onlardan birine geldik şimdi. Bir tane bir kanal var şurada. Şöyle gösterelim. Nere ora Melih?
Orada da pencere var işte. Pencereden bakılıyor.
Ha, onun için sıraya mı girmişler?
Evet. Hadi bakalım biz de.
E neymiş ki?
Belki daha Venedikvari bir ortam var. Burası da e, Bologna'da Venedik penceresi olarak görünüyor.
Çakma Venedik. One, two, three, four. Ata.
Böyle bir olayı var yani.
Böyle bir yer. Evet. Bir fotoğraf çekelim. Sıra bekledik yani bunun için.
Evet, doğru. <laughs> Çok yavaş. Tamam. Aç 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 aç. Bologna'daki ikinci günümüz.
Rol çalıyor ama.
Ha?
Rol çalıyor.
Yani?
Benden rol çalıyor. Yavaş.
Ha.
Şöyle, şöyle mi devam edelim? E gel madem.
Bir anda operanın içine düştük yani. Damla kıskandı.
Abi rol çalmış. Fransa'yı hatırlıyorsun. Amore, amore.
Güzel bir şarkı söylüyor.
Hadi bakalım.
Kö- köpek bile kıskandı.
Yağmur yağıyor. Bologna'dayız. Şöyle küçük bir kilisemsi bir şey gördük. Ama gece olduğu için tabii kapalı içi. Böyle devam ediyoruz.
Nerelerden?
Nerelerden? Torricelli.
<laughs>
Po, po, Porcite miydi? Neydi? Po, Porcite. Por, neydi ya? Porcini mantarından gelecekti de.
Tamam.
Her neyse işte adı. Bu bizi yağmurdan koruyor. Güzel yapmışlar.
Bir de yani yürüdüğümüz yolların büyük kısmında bunlar var. Dolayısıyla yağmura çok maruz kalmıyoruz.
Doğru. Güzel, keyifli oluyor.
Aynen.
Bugün son günümüz Bologna'da. Yarın e, öğlen saat ikide tren otobüsümüz var, pardon. E, Venedik'e geçeceğiz.
Doğru.
Öyle son akşamımızın tadını çıkartacağız.
Son akşam yemeği.
Doğru. Plus. Ha şuna bak. Aa!
Cinlen bu.
Hobbit dediğim tam olarak bu. Bizi takiplemiş. Ar Urcu antikten beri bizi takiplemiş meğerse.
Baba zoom'u yapayım. Baba zoom out'u. Tamamdır.